İçindeler, büyük bir hoşgörü içinde. Şu an yoldalar, geliyorlar. E,
Her gün yeni bir kriz ve gizli kapaklı işlerle milletin karşısına gelen muhalefet dağınık görüntü vermeye devam ediyor. Önümüzdeki günlerde konuşacağımız konulardan biri yine pazarlık olabilir. Zira İYİ Parti olası bir yerel seçim ittifakında bu sefer fedakarlığı karşıdan bekleyecek.
Salonuna teşrif ediyorlar. Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in partisinin kurultayında C H P'ye yönelik sözleri sonrasında partinin yaklaşan yerel seçimlerde nasıl bir yol izleyeceği de tartışılmaya başladı. C H P ile iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde işbirliği yapan partide aynı durumun iki bin yirmi dördün Mart'ında yapılacak seçimlerde söz konusu olmayacağı görüşü yüksek sesle dile getirildi. Bunun en önemli nedenlerinden birinin de partinin kurumsallaşmasını sağlamak olduğu kaydedildi. Aksi halde partinin C H P'nin gölgesinde bir parti algısından kurtulamayacağı ifade edildi. Bu nedenle de İYİ Parti'nin C H P'ye karşı el yükselteceği aktarıldı.
Çok iyi geçti.
Fotoğraflar vardır gazetelerde.
Güzeldi.
İYİ Parti kanadı C H P'nin iki bin on dokuzdaki seçimlerde başta Ankara, İstanbul, İzmir, Adana, Mersin ve Antalya gibi illeri İYİ Parti'nin desteğiyle kazandığını belirtti. Ancak buna karşın İYİ Parti'nin o dönem fazla fedakarlık yaptığı da dillendirildi. C H P'nin yerel seçimlerde İYİ Parti ile işbirliği yapmak istemesi durumunda iki bin on dokuzdan farklı olarak partinin kırmızı çizgilerinin üstünün kalın kalemle çizileceği kaydedildi. Partinin olası işbirliği halinde C H P'den sadece Adana, Mersin ve Manisa gibi büyükşehir için değil, Ankara, Antalya gibi büyükşehir belediyeleri için de İYİ Parti'nin desteklenmesini bekleyeceğine işaret edildi. İYİ Parti'de tek alternatifin C H P olmadığı da gündemde. İYİ Parti yönetimi il il, ilçe ilçe, belde belde gerekli çalışmaları yaptıktan sonra belli yerlerde bir adayın isminin öne çıkması durumunda salt C H P ile değil, Millet İttifakı'nın diğer bileşenleriyle de işbirliği olma olasılığını değerlendirdi. Buna göre DEVA, Gelecek, Saadet ya da Demokrat Parti'nin adayı daha güçlüyse desteklenebilecek. İYİ Parti'nin adayının güçlü olması durumundaysa bu partilerin de desteği beklenecek. Ancak her koşula göre öncelik İYİ Parti'nin adaylarında olacak.
Önce bu parti seçime girebilsin diye Cumhuriyet Halk Partisi'nden on beş milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır. En büyük pişmanlığıdır. Buyurun. Buyurun.